Ya tiyatroyla uğraşmak çok meşakkatli ama çok olumlu ve güzel bir duygu. Sahne tiyatrosunun 20. yılını ben kutluyorum. Çünkü şöyle bir dönüp baktığım zaman onun yarıdan fazlası yılına ben varım her yıl. Onların topluma bu kadar içten, amatörce ama profesyonelce hem öğrenci yetiştirmek adına hem de yaptıkları oyunlar hem de büyükleriyle sanat hayatlarını paylaşmaları beni çok mutlu ediyor, çok gururlandırıyor. Başarılarının devamını diliyorum. İyi ki tiyatroyla uğraşıyorlar. İyi ki topluma moral yapıdan çok güzel değerler veriyorlar.
Hocam uzun süredir ekran başında, ekran yüzüsünüz ve milyonlarca insanın beğeniyle izlediği bir oyuncusunuz. Sizin genç olarak çok iyi oyuncu dediğiniz isimler var mıdır acaba?
Ya tabii ki var ama bu o kadar yelpazesi geniş ki bir iki isim söyleyelim, üç isim söylerim ama dördüncü, beşincisi duymazsa bunu alınabilir. Ama çok değerli oyuncular var, çok değerli oyuncular yetişiyor. Yüreğini bu işe veren çok önemli aktörler var. Hepsini buradan kutluyorum. Enerjilerinin devam etmesini diliyorum. Sağ olun, sağ olun.